Oo, ben buraya gitmek istiyorum. Girmek isteyen emin misin? Evet, eminim. Öleceğim sanırım. Slasher, altın kedi Begüm, hayda. Koruyacağım seni. Eyvallah. Koru da şeyde yap istersen. Ben bayağı zorlanıyorum çünkü. dokuz yüz canım var. dokuz yüz can ne lan? Begüm bizi bulamadı sanırım. <laughs> Belki yayından izleyip de. Begüm nerede? Ana o Begüm. Pat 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 çat. Çat pat oldu. Ee, beynimi kullanıyorum. Kullanamıyorum. Beni alacak mı? Yok, tamam. Bu nasıl olacak lan? Ha. Oha, abartma. Bitti. Survivors sen öldürdün mü? <laughs> Ne oldu orada? Anlamadım. Abi katil öldürdüm. Eyvallah. Nasıl? Katil ölüyor muydu? Ben de charge'layacağım. Ben de öldürmek istiyorum. Oo, korudum kendimi. R punch. Oy, koydum Begüm. <laughs> Begüm'e koydum. Devam. Kanama var. Biraz da yayına bakayım. Oo, geliyor. Gel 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 gel. Hop. As. Oğlum bak beni kızdırmayın. Oha, on saniye sonra şey oldu. <laughs> P P ping. Ağaç kazası. Ağaç kazası mı olacak? Abi senin gerçek adın ne? Ne? Oh çok şükür. Aa, ben öldüm mü? Niye öldüm ben? <laughs> Beni niye öldürüyorsun? Niye Nigal'a başvuruyorsun? Dın dın dın. Her yeri kusmuşlar ya. Radyoaktif kusmuk. Ha? Vur vur vur. Tarihçi aga. Eksi on beş para, hayır olamaz. Alem, ailelerimiz aç kalacak. Tutorial complete. I am from Italy işte. Ne? Ha. Bu O E. Hemen patlat, hemen patlat. Öldür. Öldür. Hala, aa, bir kişi oldu, o da ben. Olur yani. O da <laughs> komik biri bu arada. Sıfır paramız var, bağlama çeleceğiz. Abi sıfır paramız var. Kutuya bak. Aha bizi yiyecek. Aha öldük. SWAT'la mı katil çıktı? SWAT'la katil. Aha dolar. O parasını alıyorum lan. O üç dolarımız var. Lan basket. Oğlum adam. Oha adam adam. Oha adamda katil yüzü vardı. Vallahi katil yüzü var. Yo almıyorum. Siz direkt içeri alırsınız, ben hiç almıyorum. Bak koyacağım ama sen izin vermiyorsun ki koymama. Sen sen katilsin. E tekrar aldım ki ben. Hayır. Yayından bakarsın. Koy koyamıyorum ki ya, ikiniz varsınız. Sen de katilsin. Bak bu katil çıktı değil mi? Alacağım alacağım. Aa, aldım sonunda ya. O ikiniz de geberin vallahi. İkiniz de yok olun. Vallahi ikiniz de yok olun ya. Sen de bir yok ol yeminim dayı. Bir tık biraz korkuyorum. Oo, o ne lan? Bu harbi canavar. Ananı bu ne oğlum bu? Adam ölmüyor bu arada. Ben de kapattım. Adam geliyor mu? Adam gelemiyor. Aha geliyor. Oha ölmüyor. Ne oldu? Aa patlat, öldürdüm lan. O bir birimizi nasıl şehit verdik? <laughs> Olmuyor. Görüyorsun yani şu an şeyden, yayından. Mevlana gibi dönüyor. Mesnevi. Aa oh. Eee lap lap şaplap mavisi. Ters kırmızı. Oha adamları bir şekilde koydum. Adamlar bana çakıyor sana. Aa domain açtı. Bu ne alaka? <laughs> Yenilenme ver bana. Hadi biraz ciddileşelim. <laughs> Lan domain açtım. Domain açmıştım. Domain açmıştım. <laughs> Domain açtım. Altı göz burada işe yaramıyor. <laughs> Çok iyi, çok.